Beyefendi lütfen çıkar mısınız? İfade alıyoruz burada lütfen.
O adamı gördüm. Ne iş var burada? Ha?
Bilmiyorum. Ben yapmadım diyor.
Bu adam durmayacak. Bu adam durmayacak. Durmayacak.
Sinan hiçbir şey görmemiş amca. Gözleri hep bağlıymış.
Kepçe ölürse Ali hiçbir şey öğrenemez.
Gidelim Hüdaverdi. Sevda'nın kardeşini vuran adamı bulmamız lazım.
Kim ki hocam o adam?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsak bulamayız hocam. Ama bulsak bilirdik. Nasıl bulacağız?
Bir adres bırakmıştı. Oradan buluruz. Hadi gidelim.
Gidelim dedim.
Kim bu? Ne buluyorsun bu adamlarda?
Hocam, Kurt Bey beni niye sevmiyor?
Boş ver Hüdaverdi. Bazıları tarafından sevilmemek nimettendir.
Hocam bu numaralar niye böyle sürekli dönüyor?
Sabıkalıların dosyalarına ulaşmaya çalışıyorum Hüdaverdi. Eğer bu adamın sabıkası varsa kesin polis kayıtlarına geçmiştir.